Selamun Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü İzzi dersimizde bir önceki derste kaldığımız ve tekulu ba'a ba'a ba'u kısmından itibaren okuyacağız. Zaten daha önceki dersimizde de işlemiştik sane fiilini. Bu ecve fiillerin fiili madi kalıpları orta kısmı ya vavi olur, yani ya vav harfi bulunur ya da ya'yı olur, yani ya harfi bulunur. İster vavi ister ya'yı olsun. Zaten fiili madi kalıbında bu ortadaki vav ve ya harfi, bu vav ve ya harfi makabli meftuh olduğu için, fethalı olduğu için mutlaka elife kalb olacak. <clears throat> Eğer bunlara bu muhatap zamirleri veya müennes gaybe zamiri ya da nefs-i mütekellim zamiri bitiştiğinde, bunlar bitiştiği vakit işte bu kendilerinden önceki harfi cezimli bırakacağı için iltikay sakineyn olacak ve bu ortadaki harf tamamıyla has olmuş olacak. Biz zaten bununla alakalı olarak hükümleri zikretmiştik genel olarak. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Ve tekulu sen dersin ba'a, ba'a, ba'u, ba'at, ba'ata, bi'na ila ahiri sonuna kadar. Bakın ba'a fiilinin aslı beya'adır. Beya'a. Söylediğimiz gibi ya harfi mutaharrik makabli meftuh, yani fethalı kalbettik harfi oldu ba'a. Manası sattı. Ba'a o ikisi sattı. Yine aynı şekilde beya'a şeklindeydi. Ya harfi mutaharrik makabli meftuh kalbettik harfi oldu ba'a. Ba'u aynı şekildedir. Ba'at geldik müennese. Ba'at yani o bayan sattı anlamındadır. Bakın bu müennes tası bitiştiğinde de yine son harfi cezimlemediği için, son harf harekeli kaldığı için burada herhangi bir hazf olmuyor. Ba'ata o iki bayan sattı. Bi'ne bakın burada farklılık meydana geldi. Bunu da hemen aslını yapmış olalım. Bi'ne'nin aslı bey'ne. Aslında bey'nedir. Bakın bey'ne fe'ale vezinde olan bir şey biz direkt fe'ileye naklediyorduk. Yani direkt ben bey'ne diye yazacağız. Bey'ne. Bakın burada bunun harfi makabli olan bu şu ayn harfini cezimli yapıyor. Yani daha doğrusu onu sakin bırakıyor, sükun ediyor. Bey'ne şeklinde söylediğimizde bu normal şartlarda bakın bu kesrayı ya harfi ne yapmaz? Kabul etmez. Bunu attık. Oldu bi'ne şeklinde oldu. Bi'ne vezninde olmuş oldu. Tabi bu kesrayı atmakla beraber mutlaka makabline naklediyoruz. Ki bu ya mutlaka hasf olacak. Hasf olduğunda buna delalet eden bir şey olsun diye. Bakın burada direkt bi'ne olmuş oluyor. Şu ya harfini attık. Yani bu ya'yı atmadan önce tekrar söylüyorum. Kesrasını makabli olan ba'ya naklediyoruz. Ki bi'ne dediğimde burada bir hasf olmuş ya'nın olduğunu bana bildirsin. Çünkü kesra ile ya harfi arasında bir bağlantı, bir ilişki vardır. Evet.
Bi'ne bundan sonrasını normal çekiyorsunuz. Bi'te, bi'tuma, bi'tum, bi'ati, bi'tuma, bi'tunne, bi'tu, bi'ne şeklinde devam ediyoruz. Musannif diyor ki ve izâ beneytehu. Sen o ecvef fiili bina etsen. Lil mef'uli, mef'ul için bina etsen. Hatırlayalım, bir şeyin mef'ul için bina edilmesi yani meçhullaştırılması. Yani sen bu fiili meçhullaştırsan kesertel fa'e. Faul fiili kesralarsın minel cemi'i. Hepsinde. Yani ister vavi olsun ister yay fark etmez. Hepsinde sen faul fiili kesralarsın diyor. Fekulte dersin sine. Bakın şimdi burada asıl yapalım. Savene. Dedik ki savene bizim aslımız. Evet. Şimdi bir şeyi meçhullaştırdığımızda misalen ketebeyi kutibe diye meçhullaştırıyoruz. Meçhul yaptığımızda sondan önceki harf mutlaka kesre oluyor. Oluyor suvine şeklinde oluyor. Bakın suvine. Evet. Vav harfi de kesra var. İllet harflerinden vav da ya da kesrayı da dammeyi de sevmezler, kabul etmezler. Fethayı alabiliyorlar. Kesrayı katiyen sevmez. Bu kesrayı makabline naklediyoruz. Oldu siyune şeklinde oldu. Siyune. Tabi kural gereği vav harfi sakin. Makabli kesralı kesra ya bir illet harfinin makabli kesra ise bu illet harfi yaya bürünür. Son versiyon o halinde sine şeklinde olmuş olur. Yani korundu anlamına geliyor. Sine korundu. Ve i'lalu, bu sinin i'lali, bu sinde olan değişiklikler bin nakli vel kalbi, nakil ve kalp iledir. Çünkü bakın suvine kalıbındaki kesrayı makabline naklettik. Sonra vav yaya kalbettik. Bakın nakil ve kalp iledir. Kesrayı makabline naklediyoruz. Sonra vav harfini yaya kalp ediyoruz. Yaya dönüştürmüş oluyoruz. Evet. Ve bi'a. Bakın bu da aynı mantık. Zaten aslı yani malum sahasında aslı bey'a. Meçhullaştıralım. Buyi'a şeklinde oluyor. Buyi'a. Tabi kural gereği ya'nın kesrasını makabline naklediyoruz. Oldu bi'a şeklinde olmuş oluyor. Bi'a. Ha zaten bu ya'nın makabli kesra olduğu için burada kalp söz konusu değil. Sadece nakil var. Zaten diyor ki ve i'laluhu. Bu bi'anin i'lali bin nakli fakat. Sadece nakil iledir. Sadece nakil iledir. Evet. Çünkü harekesini makabline naklettik. Daha bir şey kalbetmeye gerek kalmadı. Çünkü zaten ya harfidir. Bunun i'lali de bu şekilde olmuştur. Evet.
Bu arada ba'a sattı anlamına geliyorsa bi'a satıldı anlamına gelmiş olur. Yine aynı şeyde sane korudu anlamına geliyorsa sine de korundu şeklinde olmuş olur. Ve tekulu sen söylersin. Şimdi madi kalıpları bitti. İlk başta fiili madi işledik. Bunun çekimlerini işledik. Vavi ve yayı olan fiillerin. Aynı şekilde bunun meçhul için bina, yani daha doğrusu meçhul sığaya getirilmesini, yani mef'ul için bina edilmesini de işledik. Şimdi geldik mudariye. Peki mudari nasıl bina edilir? Ve tekulu sen söylersin fil mudari. Fiil mudaride yesunu dersin. Yesunu şeklinde söylersin. Şimdi zaten savane fiilini. Savane fiili mudariye getirdiğinizde yesvunu diyeceksiniz. Yesvunu. Şimdi biz hep söylüyoruz. Bu illet harfi üzerinde dammeyi sevmez. Hele ki makabli kesralıysa direkt ben bu dammeyi makabline naklediyoruz. Yesunu olmuş oluyor. Vav'ın makabli zaten dammeli olduğundan ötürü zaten damme var. İkisi birbirine uyumludur. Herhangi bir kalp söz konusu olmayacaktır. Ve yebi'u. Bakın ba'nin de mudarisi yebi'u diye gelir. Aslı zaten yebi'udur. Yebi'u şeklinde vakı olur. Şimdi zaten ya harfi kesrası var. Ya kesra sevmez. Bu illet harflerini bakın şöyle bir şekilde aklımızda kodlayabiliriz. İllet harfleri ismi üzerinde illettir. Yani hastalıklı demek. Hastalık olduğu için harekeler de bir yüktür. Hasta insan yük taşımayı pek sevmez. Hele kesra ve damme ağır yüklerdendir. Özellikle kesra ve dammeyi hiç sevmezler. Katiyen sevmezler. Direkt kesrayı, eğer muhakabline bakıyoruz, harekeli ise genel olarak buna nakledebiliyor. Bakın direktmen naklettik ve yebi'u, son versiyonu yebi'u olmuş oldu. Yine herhangi bir burada da kalp söz konusu değil. Çünkü zaten makabli kesralıdır. Yani birbirine uyumlu olmuş oluyorlar. Zaten musannif diyor ki ve i'laluhuma, her ikisinin i'lali, bu her ikisinde olan i'lal değişiklikler, yani yesunu ve yebi'u'da olan i'lal bin nakli, sadece nakil iledir. Yani bin nakli fakat bir tek nakil iledir. Zira herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Gelelim yekhafu. Yekhafu korkuyor anlamındadır. Aslı havafe. Havafe. Tabi madisini söyleyecekseniz havafe makabli meftuh vavı kalbettik elif oldu hafe. O korktu anlamına gelir. Hafe hafu şeklinde de zaten çekebiliriz. Hafe hafa hafu. Şimdi havafeyi gelin mudarileştirelim. Havafe yehvefu şeklinde olacak. Yehvefu. Evet. Havafe yehvefu babına girmiş oluyor.
Daha doğrusu havifedir. Havife yahvefu şeklinde olmuş olur. Yani bu da alime ya'lemu babına girer. Evet. Şimdi burada havife yahvefu fiilinde vav harfinin dammesini makabline direkt naklettik. Yehavfu oldu. Yehavfu şeklinde oldu. Bakın burada vav harfinin makabli olan h harfi fethalıdır. Çünkü zaten vav'ın üzerinde fetha vardı, onu naklettik. Burada sadece nakille yetinmiyoruz. Çünkü vav'ın makabli fethalı. Vav'ı da elife kalbettik. Yekhafu şeklinde olmuş oldu. Dediğimiz gibi hafe korktu, yekhafu korkuyor anlamına gelir. Gelelim habe. Habe'de aslı heyebe şeklinde vakı olur. Tabi bunu da mudariye getirdiğimizde veyahut da heybe şeklinde de gelebilir. Yehyebu oluyor. Bakın dikkat edin. Yeh, ye, bu. Ya'nın üzerinde bir tane kesra var. Estağfurullah, fetha var. Bu fethayı makabine hemen naklediyoruz. Çünkü ya harfi fethayı sevmez. Yeheybu oldu. Yeheybu şeklinde oldu. Burada da ha, yani bu ya harfinin makabli olan ha meftuh fethalı olduğu için bu ya'yı elife kalbediyoruz. Yehabu şeklinde son versiyonda olmuş oluyor. Ya bu manası çekiniyor ya da hürmet ediyor anlamına gelir. Bu manada bulunur. Evet. Ve i'laluhuma, bu ikisinin i'lali ise yani yehafu ve yehabu fiilindeki değişiklikler ise bin nakli vel kalp, yani nakil ve kalp iledir. Zira harekeleri olan fethayı makabillerle naklediyoruz. Fethayı naklettikten sonra bu vav ya da ya harfimizi makablinin cinsinden olan harfe büründürmüş, kalbetmiş oluyoruz. O yüzden kalpte meydana geliyor. Evet. Şimdi <clears throat> fiili mudarinin başta dahil olan bazı nasb ve cezmedicilerle ilgili olan hükümleri burada da anlatacak. Diyor ki musannif ve yedhulu dahil olur. El cazimu cezmedici dahil olur. Neyin üzerine? Alel fi'lil mudari'i. Fiil mudari üzerine cezmedici dahil olur. Feyeskutu düşürür. El aynu aynel fiilini düşürür. İzâ sekene ma ba'dehu. Tabi o aynel fiilinin mabadi sakin olursa. Şimdi misalen cezmedici bir şey getirdiğinizde. Misal ketebe, yektubu, lemi getirir, lem yektubu. Bakın o ba harfi cezimledik.
O ba harfinin öncesinin illet harfi olduğunu düşünürseniz zaten bu illet harfleri hareketsiz oluyorlar. Bu hareketsizlikle beraber kendinden sonraki harf de sakin olduğunda iltikay sakineyn olur. Ve bu durumda bu illet harfi düşmüş olur. Ha tabi cezm edici geldiğinde mutlak sonu cezimliyor diye bir şey yok. Misalen tesniye sığalarında ve cem sığalarında sadece nun harflerini düşürüyor. Yani bu aynel fiilinden sonra gelen harf sakin olmuyor. Bilakis harekeli oluyor. Ha bu durumda tabii ki hazf olmaz, geri gelmiş olur. Evet. İşte musannif diyor ki ve yedhulul cazimu, cezmedici dahil olur. Lem, lemma gibi. Alel fi'lil mudari, fiili mudari üzerine. Feyeskutu düşürür. El aynu, aynel fiili düşürür. İzâ sekene ma ba'dehu. O aynel fiilinin ma ba'di sakin olursa tabii. Ve tethbutu sabit kalır. İzâ teharreke ma ba'dehu. Ma ba'di harekeli olursa, misalen tesniye ve cem sığalarında o aynel fiilinin kendinden sonra gelen harf, yani mabadi diye söylediğimiz budur. Kendinden sonra gelen harf harekeli olduğu için orada tethbutu. Bu aynel fiil sabit kalır. Tekulu sen dersin lem yesun, lem yesuna, lem yesunu. Bakın lem yesun. Aslı sane yesunu. Bakın arada bir vav var. Yesunu. Bunun da aslını yine yazmış olalım ki tam müşahede etmiş olalım. Bakın burada yesunu şeklinde söylüyoruz. Şimdi cezmedici lem geldiği anda bu son harfi ne yapıyor? Sakin yapıyor. Bu sakin. Vav da sakin. İltikay sakineyn olur. Bu vav gider. Lem yesun şeklinde kalır. Ama dikkat edersek tesniye esasında lem yesuna vav geri dönmüş. Çünkü vav'ın mabadi olan nun harfi harekeli. Yani burada vav'ın gitmesine zaten sebep yok. İltikay sakineyn durumu yoktur. Lem yesuna, lem yesunu, lem tesun. Bakın burada da müfret kalıplarında zaten genel olarak tabi bu müennes muhataba hariç müfret kalıplarında gördüğünüz gibi son harf cezimli olduğu için iltikay sakineyinden dolayı kesinlikle vav gitmiş, yani tamamıyla ortadan kalkmış oluyor. Lem tesun, sen korumadın. Lem tesuna, siz iki, yani siz iki bayan, yok estağfurullah. Lem tesun, o bayan korumadı. Bu müennes gaibe kısmıdır. Lem tesun, o bayan korumadı. Lem tesuna, o iki bayan korumadı. Lem yesunne, o bayanlar korumadılar. Ha, burada vav'ın gidiş sebebi elbette lem değil. Bilakis o cem-i müennesin nun harfidir. Bakın lem yesunne'nin aslı yesun nedir bakın.
Yesun ne. Şimdi burada tabi lemin bu son harfi cezmetme de etkisi yok. Bu nun harfi makablini sakin olmasını istiyor. Velev ki bu lem olmasa da tıpkı yensur ne'de olduğu gibi son harf cezimli oluyor zaten. Burada lemle ilgisi yok yani onu söylemek istiyoruz. Lem yesun ne oldu? Bakın nunla vav arasında ne var? İltikay sakineyn var. Hemen vav'ı götürüyoruz. Lem yesun ne oldu? Bir de bir kural daha cereyan edecek. Arapçada iki harf yani mütecaniseyn yan yana geldiğinde biz bunları idgam ederiz. Son versiyon lem yesunne şeklinde olacaktır. Tabi burada tekrar söylüyoruz. Burada vav'ın gidiş sebebi cem-i müennes nun harfidir. Çünkü zaten fiilin son harfinin sakin olması sebebi de burada cem-i müennes nun zamiri olmuş oluyor. Lem tesun. Sen korumadın. Bakın burada lem tesun idi. Vav vardı. Yine vav harfi gitti. Lem tesuna da vav sabit kaldı. Çünkü mabadi olan nun harekelidir. Lem tesunu da aynı şekilde. Lem tesuni'de de bakın yine sabittir vav harfi. Çünkü sağımızın aslı tesunine. Tesunine lem geldi, nun harfini götürür. Zaten buradaki nun harfi yani fiilin aslından olan bu nun harfi harekeli. O zaman vav'ın hasf olmasına bir sebep yok. Yani iltikay sakinen gibi bir şey yok. Burada sakin sabit kalmış. Lem tesuna, bakın burada da tesniye esasında sabittir. Çünkü vav'ın mabadi harekeli. Lem tesunne, burada da aynen lem yesunne'deki mesele. Yani burada vav harfi gitmiş, evet. Hasf olmuş. Ama onun gitmesine sebep olan şey bu lem değil. Sağımızın aslı lem tesunne'dir. Bakın buradaki <clears throat> ikinci olarak gelen cem-i müennes nunu fiilin aslından olan şu nun harfinin sakin olmasını sağladığından ötürü şu nun ile bu vav arasında iltikay sakineyn oluyor. Bu vav gidiyor. Ha, bu lem olsun olmasın fark etmez. Bu işlem gerçekleşecektir zaten. Ve sonra idgam oluyor. Lem tesunne şeklinde meydana gelmiş oluyor. Burayı tekrar tekrar yazmamın sebebi tam bir şekilde oturmasını istememdir. Yine lem esun ben korumadım, ben muhafaza etmedim anlamına gelir. Burada da zaten evet esun şeklinde arada bir vav var. Burada lem geldiği dakika sonu cezimliyor. Vav ile nun arasında iltikay sakineyn olur ve illet harfleri iltikay sakineyn durumunda hasf olur, çekip giderler. Lem nesun kalıbında da aynı şekilde burada da aradaki vav iltikay sakineynden dolayı hasf olmuş, tamamıyla ortadan kayıp olmuştur. Evet. Ve hakeza kıyasu lem yebi'. Bu dersimizde buraya kadar kafi olsun. Esselamu aleyküm. Hayırlı günler.